Herkese merhaba. Ee, bugün bir hikayemi okuyacağım. Hikayemden e, bölümler e, anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her gün böyle hikayeler paylaşmayı sizinle düşünüyorum. Kendi terapistim nasıl oldum? Demir Zihin'in İtirafları. Bölüm bir. Ben delirdim, onlar seans açtı. Benim adım Demir Zihin. Bu ismi bana dedem koymuş. Hem sağlam olayım diye hem de fazla düşünmeyeyim diye. Düşününce insan yumuşar derdi. Taşa benzesin kafası, fazla karışmasın. Erzurum'da doğdum ama aslen Azerbaycan, Gence'den gelmişiz. Bizimkiler bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslara karşı çarpışmış. Dedem anlatırdı. Biz onlarla top, e, biz onlarla, biz onlara tüfekle, onlar bize top tüfeğiyle geldi. Ama bizde iman vardı. Hem de keçi gibi inat vardı. O günden sonra bizde her travma <coughs> pardon, imanla geçer oldu. <coughs> Psikoloji falan bizde haram sayılırdı. Ne öyle gavur icadı gibi dert anlatmalar. Ama bakın şimdi ne oluyor? Ben yıllar sonra hem terapiye başladım hem de bağımlısı oldum. İlk seansımda ağladım. Beşinci seansımda aşık oldum. Onuncu seansımda terapistime şiir yazdım. Yani hastaydım ama seanslar sayesinde bir de rezil oldum. Şimdi size baştan anlatayım. Benim çocukluk evim kışın içeride nefes alınamayan, yazın soba borusu sökülüp yerine teneke takılan, böylece yalandan havalandırma sistemi olan bir evdi. Babam İmam Hatip mezunu ama çay ocağı işletirdi. Hem dünyalık hem uhrevilik lazım oğlum derdi. Annem ise doğuştan bezmişti. Her şey onu usandırıyordu. Sabah ezanından önce kalkar, tandıra çörek atar. Yani ekmek, biz Azeriler ekmek deriz. Sonra da gün boyu sanki biri cebine taş doldurmuş gibi evde dolanıp dururdu. Evde susmak makbuldü. Soru sorarsan terbiyesizlik, gözlerinin içine bakarsan saygısızlık, fazla gülersen hafiflik sayılırdı. Ama ben çocukken bile çok düşünürdüm.
Tavandaki çatlağı izlerdim saatlerce. Kendi kendime konuşurdum. Annem bir gün kendi kendine konuşana ya deli derler ya da peygamber dedi. Ben de peygamberlik kontenjanı doluysa deli olayım bari dedim. Ağzıma terliği yiyiverdim. Liseye geldiğimde ilk panik atağımı yaşamıştım. Kalbim hızlı hızlı attı. Nefes alamadım. Bayıldım. Babam cin çarpmış olabilir çocuğu dedi. Hoca çağırdılar. Sirke içirdiler. Sonra da üç defa ayet okunan terliği başıma koydular. Fayda etmedi ama baş ağrım geçti. Belki terlik gerçekten mucizeydi. Bilmiyorum. Sonra üniversiteye gittim. İstanbul'a. Orada bir gün bir kızla tanıştım. Adını hala unutamıyorum. Melis. Kendisi terapiye gidiyormuş. İç dünyamla bağ kuruyorum diyordu. Ben de dedim iç dünyan bizim orada en içteki dünya dalak olur. O da pek konuşmaz. Güldü. Gel gel bir gün birlikte gidelim terapiye dedi. Gidiş o gidiş. İlk seansımı unutamıyorum. Psikoloğun gözleri boncuk gibi. Sesi ise sanki sıcak suyla yapılan papatya çayı gibi. Bana sordu. Demir Bey, ne hissediyorsunuz şu anda? Ben bir an durdum. Erzurum'da bu soru sorulmaz. Orada birine ne diyor, ne hissediyorsun diye sorsan bir yerimi mi keseceksin derler. Ama ben sustum. Birden içimden yalnızlık kelimesi çıktı. Sonra hüzün. Sonra boşluk. Konuşa konuşa içimdeki en derindeki mahalleye inmeye başladım. Meğer yıllardır kendi içimde kaybolmuşum. Kayıpmışım. Ama işte sorun şuydu. Terapist beni iyileştirmedi. Sadece bağımlı etti. Seans bitince dört gözle haftayı bekler oldum. Terapist değiştirince biri beni terk etti diye hissediyordum. Freud'un gölgesinde terk edilmek diye bir şey varsa aha ben onun iyiliklerime kadar yaşıyordum. Ee, sonra, sonra her terapist başka bir kırgınlığıma denk geldi. Kimi bana annemi hatırlattı, kimi dedemi, kimi de bana hiçbir zaman bakmayan o öğretmeni. Seanslar arttıkça sevdiklerimi değil, beni incitenleri sevmeye başladım. Çünkü sistem onu öğretiyordu. İyileşmek için önce kendini suçla, sonra bağışla, sonra randevu al. Ama her zaman kendini çok sev. Bir gün, bir gün bir şey oldu.
Her seans bir ayrılıktı. Bir gün fark ettim. Fark ettim ki ben aslında terapistleri sevmiyordum. Ben onların sesini seviyordum. O usul usul konuşmalarını, bunu biraz açar mısınız deyişlerini, not alırken çıkardıkları tıkır tıkır sesleri, ara sıra başlarını eğip gözlüklerini düzeltmelerini. Sevdiğim şey bana dokunmadan yaklaşmalarıydı. Beni dinlemeleriydi. Bana ilgi göstermeleriydi. Çünkü ben çocukken hiç dinlenmemiştim. Birisi bana yaklaştığında ya döverdi ya da dua okurdu. Bir terapist vardı. Adını vermeyeceğim. Çünkü hala sosyal medyada farkındalık koçu olarak etkinlik yapıyor. Bana dedi ki size duygu, sizde duyguya karşı direnç var. Dedim ki hoca hanım, Erzurum'da büyüyen adamdan duygu ne arar? Bizde hisler soba borusuna tıkanır, duman olur, çıkar. Gülmedi. Terapistler gülmez. Çünkü gülmek tarafsızlık ilkesine aykırıdır. Ne desek he derler. Şunu yapmak istiyorum. Aa, peki öyle mi düşünüyorsunuz? Şunu şöyle yapacağım. İstediğiniz gibi. Nasıl isterseniz. Çünkü baktım ki ne kadar anlatsam kimse beni gerçekten anlamıyor. Bir keresinde dedim ki bazen ben bile kendimi duymuyorum. Terapist gözlüklerini çıkardı. Defterini kapattı ve sadece seans bitti dedi. İçimde bir şey daha sustu o gün. Demir zihnin içinde bir kapı daha kilitlendi. Trank diye. Erzurum'daki dedem ne kadar çok konuşursan o kadar çok susar insanlar derdi. Ben İstanbul'da bunun tam tersini yaşadım. Ne kadar çok sustuysam o kadar çok konuşturdular beni ve konuştular. Bir keresinde terapiye para yetişmedi. İşsizdim. Pandemiydi. Cebimde para yok. Para yok. Beş kuruş yok. Dedim ki hocam bugün parasız gelsem olur mu? Hani iyilik, insanlık, böyle şeyler falan filan bana mail attılar. Maalesef ücret politikamız değişmiyor. Kendinize iyi bakın. O cümledeki kendinize iyi bakın beni bıçak gibi kesti. Çünkü ben zaten kendime bakamadığım için geliyordum. O gün anladım. Terapist bana bir ürün satıyordu. Ürün kendim. Terapist rehber değil, katalogçuydu. O gün karar verdim. Kendi terapistim kendim olacaktım. Ama önce çok şey öğrenmem gerekiyordu.
Ee, çocukluğumun hangi gecesinde ilk defa yalnız hissettiğimi, kimlerin sesini unutmak için çaba sarf ettiğimi, kendime neden hep dayan, sabret deyip hiç ağla, koyver demediğimi, kendimle ilk seansımda ağladım. Çünkü sonunda biri beni dinliyordu. Hem de bedava. İkinci seansımda kendime bağırdım. Çünkü gerçek acı şefkatli olmuyor. Gerçek acı şefkatli olmuyor. Daha düzgün oldu, evet. Üçüncü seansımda sustum. Çünkü bazen insan konuşarak değil, susarak iyileşir. Ondan sonra terapi defterim şöyle yazılarla doldu. Üstüne başlık şuydu. Demir Zihin Seans Defteri. Sayfa bir. Bugün kendimi terk etmedim. Sayfa iki. Yalnızım ama boş değilim. Sayfa üç. Terapistlerin gözlük camı bile benimle empati kurmuyor. Kurmuyor. Sayfa dört. Ağlamak Erzurum'da günah. İstanbul'da içerikli. Bir süre sonra kendime kendi dilimi oluşturdum. Daha doğrusu kendi e, lügatımı kendim yazdım. E, bunun içine Azeri Türkçesi de karıştı, Rusça da karıştı. Atalarım çünkü Gence'den geldiğinde Rus hakimiyeti başlamışmış. O yüzden ara sıra Rusça kelimeler de konuşulurdu. Demir, sen hele de salsan, ete horoşo brat, insansan, yanılırsan, seansı da kapatırsan. İşte böyle. Kendi kendime terapist oldum. Ama esas mesele şu. Kendime dost olabilecek miyim? Kendime düşman olduğum yılların diyetini ödeyebilecek miyim? Henüz bilmiyorum. Ama en azından artık randevu almıyorum. Para ödemiyorum. Ve seanslar bitince de hayal kırıklığı yaşamıyorum. Çünkü artık içimdeki ben bana yardım ediyor. Ve o kişi beni hem anlıyor hem de benden para almıyor. Freud Erzurum'a gelseydi ne yapardı? Üşürdü. Bir keresinde bir terapist bana dedi ki, babanızla ilişkiniz nasıldı? Dedim ki, ilişki mi? Bizde babayla ilişki kurulmaz. Babanın sesini üç şey için duyardım. Namaza kalk, sus, uzak dur. Dördüncüyü de söyleyeyim, para isteme. O gün terörist gözlüklerini silip sadece anlıyor. Terörist dedim ya. O gün terapist gözlüklerini silip sadece anlıyorum dedi. Ama ben anlaşıldığımı hiç hissetmedim. Çünkü terapi odalarında hep batıdan esen bir rüzgar vardı. Ve o rüzgar bizim o rüzgar bizim doğudan gelen yaralarımıza dokununca sadece üşütüyordu.
Dedem bana çocukken şöyle demişti. Erkek dediğin içini dökmez. Sıkışırsa dağa çıkar bağırır. Ama ben dağa çıkacak adam değildim. Ben Google'a öfke kontrolü nasıl yapılır yazacak kadar şehir, şehirleşmiş, YouTube'da travma nedir videosu açacak kadar dijitalleşmiş bir Erzurumluydum. Ve sonra anladım. Ben yalnızca hasta değildim. Ben sistemin içinde bir müşteriydim. Terapistler beni bazen çocuk benliğimle buluşturmak isterdi. Beni oraya götürmelerine gerek yoktu ki. Ben zaten her gece o çocuğun sesini avaz avaz duyuyordum. Balkon altına saklanıp ağlayan bir çocuk. Anne ben buradayım diye fısıldayan biri. Aydınlatıcı iç yolculuğunun son virajı bu bölümde artık terapiye neden gerek duydum? Yani kendime nasıl bir yer açtım sorusuna bıraktı. Beni oraya çocuk benliğime götürmelerine gerek yoktu. Ben zaten o çocuğun ta kendisiydim. Balkonun altında saklayıp saklanıp ağlayan çocuk dedim ya, işte o. O çocuk hala içimde oturuyordu. Beni, ben onu terapide değil, gece saat sıfır üçte sigara dumanının içinde tanıdım. Bir gün karar verdim. Terapistime bir mesaj attım. Bugün gelmeyeceğim. Kendimle konuşmam lazım. Cevap geldi. Üzülmeyin. İstediğiniz zaman dönebilirsiniz. Beni üzen bir cümleydi bu işte. Çünkü ben gitmemiştim. Çünkü ben artık dönmek istemiyordum. Çünkü o kapıdan çıkarken içeride kalan ben, ben değildim. İçeride kalan farkına vardığım sistemdi. Artık terapistim yok ama sorularım var. Kendime sorduğum ilk soru şu oldu. Demir, sen neden bu kadar çok sevilmek istiyorsun? Cevabı netti. Çünkü sevilmediğimi bile fark etmem uzun yıllar aldı. İkinci soru. Neden her anlat diyene hayatını anlatıyorsun? Çünkü dinlenmeye o kadar açtım ki, onaylanmaya o kadar açtım ki suskun biri bile bana şefkat geliyordu. Şefkat gibi geliyordu. Şimdi kendime günde bir seans ayırıyorum. Kahvemi alıyorum. Bir aynanın karşısına geçiyorum. Kendime diyorum ki konuş Demir. Bugün senin. Anlat. Kimi gün ağlıyorum. Kimi gün dalga geçiyorum kendimle, kendi iç sesimle. Ama her seans bitiminde bir deftere not düşüyorum. Bugün de hayattayım. Kendi aklımın gölgesindeyim. Başımda Freud yok ama kafamda hala Erzurum rüzgarı esiyor.
Sonuç. Sonuç mu? Psikoterapi bana kendime tanıma fırsatı verdi. Evet. Ama sonra fark ettim. O tanıttığı kişi müşteri profiliydi. Ben içimdeki çocuğu bana sesini, anne gözyaşını en çok yalnız kalma tanıdığım, en çok sustuğumda, en çok kendimle kavga ettiğimde ve belki de asıl terapi tam orada başladı. Kapanış cümlemi kendi kendime yazdım. Aynı da okuyorum işte. Demir, artık danışan değilsin. Kendi aklının çarpık sokaklarında kaybolmayı da oradan çıkmayı da biliyorsun. Ve bazen kaybolmak iyileşmenin ta kendisidir. Bu kadar. Çok teşekkür ederim. Yeni bir hikayede buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.